Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte küçük büyük yarışmaya giriyoruz. Yanımda Rümeysa da var. Evet Rümeysa, o zaman başlayalım.
Merhaba.
Hadi bakalım. Buradan küçük olmamız lazım.
Ben küçük olayım hemen. Hı, büyük oldum.
Buradan olmamız lazım. Küçük. Gelin hemen.
Beni bekle ya.
Evet.
Neyse.
Büyük olalım ve buradan geçelim.
Benim bize aslında yardım da ediyor. Mesela küçült falan da diyor. Büyüteyim şimdi. Büyütmem lazım. Aslında oyun bence gayet güzel bir oyun.
Sen benim arkamda mısın?
Evet.
Hı. O bir tane kızı büyük.
Beklemişsin beni. Hı, az kalsın ölüyordum.
Evet arkadaşlar, burada büyük olmamız lazım. Biz de hemencik parkuru bitirdiğimiz zaman siz de abone olmayı, like atmayı, yorumlara isminizi yazmayı unutmayın.
Uf. Ben sanki bunu biliyorum.
Ben şu an onun üstünden... E ben bunun üstünden geçtim mesela. Ben onun üstünden geçtim.
Beytullah, sen tam kır... neredesin?
Buradayım.
Nasıl üstünden geçtin ya?
Üstünden geçtim binanın.
Çok çok geri git. Bekle ya aga.
İki labirenti.
Bekleyin.
Ay arkadaşlar şöyle bakın işte.
Niye bakmaya gerek var mı ki? Ben şu anda bakmadan geçiyorum yani. Aa, geçtim vallahi bakmadan. Çünkü bu oyunu kaç kere oynadım.
Bazen bunlarda da hile var. Burada böyle durabiliyor. Yine doğru. Büyük olmamız lazım.
Sen geçiyor musun? Şu anda toplam herhalde bir dakika mı ne oldu? Bir dakikaya parkuru bitiriyoruz ha. Diyerek de giderse kırmıyoruz ki. Lan.
Buradan canımız var.
Kim geldi? Ha, babam geldi.
Evet arkadaşlar.
Hı,
Evet arkadaşlar evet alıştı.
Babam geldi.
Hı?
Yemek. Ayşe. Ayşe.
Kim, kimse
Arkadaşlar burada diyor ki aşamayı atla. Buna bastığım zaman ne oluyor?
aşamaya atla yani e, yapamadığım bir şey geç diyor ama. Sen neredesin? Aa, benim arkamdan geliyor.
E tamam geçeyim bu yapamam.
Hayır ama Robux.
Hmm.
Burada zıplayın.
Ne ben düşüyorum ya.
Ve bakın ilk kim parkuru bitirdi.
Ya ben düşüyorum ama burada.
Tamam ben ben hiç galiba sadece ben yapamam. Oy.
Kim bittiyse ona Robux versin.
Vereyim mi?
Ha bak doğru. Bin Robux.
Tamam.
Bin değil yani on gibi bir şey. Ama video açıkken vereceğiz. Yoksa inanmazlar. Tamam da benim Robux'um yok. Nasıl yapacağız?
Ee, yani ben bir evimi balon
Mesela sende de Robux yok galiba.
yani arkadaşlar benim kadar. Yoksa verirdim.
Neyse yani Robux olmasın. Ne olsun?
Arkadaşlar ne?
Derken düştüm.
Burada arkadaşlar bir günde kaç tane video çektik.
Arkadaşlar on sekiz abone oldum.
Evet arkadaşlar on sekiz abone olduk. yirmi geçelim.
Düşünmeye gidiyor. Ben de kırmızı. Yes.
Belki sana bir şey göstereceğim.
Ne oldu?
Şunu şey yap ya, gidersen gerek yok. Hmm. Yanlışlıkla ben YouTube'a bekledim. Geçtim onu.
Sen neredesin? Ben seni görmüyorum.
Ben az önce seni gördüğüm için. Yani yaklaşmışsın sen bana. Ben
Bitti mi lan bile?
az kaldı. O zaman yapayım da.
Ben de Robux vermiyorum çünkü ikimizin de Robux yok.
Ne?
Ben de Robux vermiyorum çünkü ikimizin de Robux yok.
Evet. Yoksa bitmeseydi verirdim aslında. Kazansan ama. One, two, three.
Nasıl yanlışlıkla.
Ha. Hı. Unutmuşum yalnız.
Yaklaştım mı sana?
Olamaz. Aynı yerde.
Aferin mesela bana göster böyle. Hangisi?
Ya ama kesin.
Yemezler.
Hangisi? Bu mu?
Aa, şurada mı matematik şeyleri var. Gösterirsin değil mi bana azıcık?
Hayır. Niye göstereyim?
Bazılarını o da galiba ben biliyordum. Mesela arkamda
Önümde, senin önündeyim.
kaç? iki. Kaç? yüz. Kaç? sıfır. Kaç?
Hayır, senin yüzünden.
elli. Kaç? Ve bir.
Bir değil.
He, bunlar çarpma lan.
Yapma biliyor musun?
Biliyorum.
Gerçekten mi?
Üç çıkarma.
Bir kere bir.
Ne?
Bir kere bir.
Bir.
Bir kere altı.
Ne? Bir kere altı. Altı.
Altı kere altı.
Altı kere altı.
Otuz altı.
Dedemin bıyığı yolda kaldı.
Yolda kal.
Hakem diyor ki penaltı.
Niye penaltı diyorsun?
Çünkü neden? Galatasaray diyor ki gol oldu.
Var. Tamam o zaman e, kazanana bir tane istediğini al okulda. Kantinde. Tamam mı?
Ama hepimiz de on T L götüreceğiz okula.
Tamam. Nerede sence?
Dondurma.
Evet.
Yani beş T L'lik dondurma demek.
Evet. on T L.
Hı. Üç tane.
Beytullah'ın rahatlığına bak. Bak halay çekiyorlar.
Delilo, delilo, kuita ne?
Ne güzel.
Kuita ne?
Arkadaşlar ben şu anda halay çeken kişilerin yanındayım.
Bu ne biçim oyun lan? Ben bana Lilo lilo koytane. Aklımda kaldı. Geçiyoruz. Was I to? Ah no no. Ah no no. Ah no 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 no. Arkadaşlar ben şuna yatağa geldim tabii ki. Anlarsınız yani. Ve
Serhat uğraşamam ya.
ilk başta ben kazandım. Yaklaşmışsın ha. Bu ne lan?
Gördüm seni.
Beni yenemez. Arkadaşlar kazanıyorum.
E bu böyle gidiyor. Ben hiçbir şey anlamadım.
Oyunu ben kazandım.
Kazandı be.
Arkadaşlar kazandım. Şimdi gelin de burada bir tane dans edeyim.
O, orada sanki şey vardı ya. Çak döndü.
Aa, hakikat.
Keşke bana kanat çıksa ya.
Döndüreceğim.
İnşallah kanat çıkmaz.
Boynu büyüt hızlı çıkarsın.
Ne?
Boynu büyütünce hızlı çıkıyorsun sen bilirsin.
Büyüttüğün zaman hızlı çıkarsın.
Hı hı. Ben zıpladım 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 çıktım.
Hı, tamam.
Niye evet'e bassaydın ya, ben hep evet'e bas. Gel şuraya. Lan öyle değil, yakınlaş. Lan nasıl yaptın lan sen?
Dur dur bekle.
Dur geri git bak. Tamam dur.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Dur arkadaşlar durun bir kere. Şimdi arkadaşlar Beytullah'la biz bunu döndüreceğiz. Bekle bekle. Bir dakika.
İzin vermiyorsun ki bir yapayım. Çek elini bir.
Arkadaşlar çünkü o yapmayı bilmiyor. Ama o zaman şey yapalım. Yok. Hayır.
Döndüye bastım.
Ben basmıyorum. Bence.
Buradaki şapkayı alayım mı? Almanya şapkayı. Hayır. Tabii ki de.
Ben bu çıktı.
Hayır.
Ben bu çıktı.
Alsaydım belki yakışırdı ama ben.
Beytullah karakterini değiştirsene buradan.
Ne?
Karakterini değiştirsene. Ben bunu almışım. Bakın diğerlerine. Bakayım.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, yorum, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.